Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir Hunger Games videosunda daha beraberiz. Benim adım Emre. Kenan şurada bir yerde.
Ben de Kenan. Şimdi şuradan kutu alacağım.
Dın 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 dın.
İyi tamam. Pek bir şey yok.
Oha, sarılı abi var. Zengin abi.
Sarılı abi mi?
Donator'ların sarısı.
Ha, yani altın donator mu oluyor?
Yani herhalde öyledir.
Güzel bir donator.
Oo.
Ya donator da hani en düşük seviyesinden olursun server'a girmek için de en büyük seviyesine döner.
Çok mantıklı bak. Iron mantıklı. Niye?
Yani Silver değil mi?
Aha, tahta kılıç.
Silver diye mi geçiyordu bizimki?
Değişti galiba onun isimleri.
Hmm.
Değil mi? Iron olarak aldık biz ama şu an Silver galiba.
Ya adı önemli değil işte, şu gri olan. Oo, diamond var.
Çok güzel.
Diamond.
Neredesin?
Şu an havalim havalimanına doğru gidiyorum.
Hangar mı?
Bir de oradan kılıç buldum mu?
Aa.
Of, bam olur.
Boom. Geliyorum abi, arkandayım. Sana şey verebilirim, balta.
Olur.
Al.
Kılıcın var mı?
Al var.
Dur dur bekle. Oha, iki tane ta ta taş kılıç. Taş diyorum, tahta.
<gasps> Sweet lemonade. Ben de iron kılıç yapabiliyorum.
Tamam bir dakika geliyorum. Gel buraya yanıma.
Neredesin?
Diamond varsa diamond vereyim sana.
Niye kıpırdamıyorsun Kenan?
Arada olur öyle.
Heh.
Tamam. O zaman ha, ne istiyorsun armor?
Hadi armor ver. Yok mu?
Al.
Ayakkabı falan. Ha, kafalık da olur. Ta teşekkürler.
Tamam bu var.
Şu hangara gidelim bir.
İki iron, iki demir mi var?
Evet.
E, yeterli.
<clears throat> Altının var, varsa vereyim istiyorsan yani altın falan.
Bende de bir tane demir, bir tane de şey var. Elmas.
Tamam, bir tane daha demir buluruz. Oo, elmas. Bakalım item.
Aa, altınım da varmış benim.
Item bug'ı. Item bug'ı olmadı. Tamam.
Altınım da var da altın kılıç o kadar.
Gerek yok ki abi. Ta taş varsa.
Tahta var.
Şşş. Ha. Taş demedin mi sen?
Yok yok. Gene de sorun yok ya. Şu adamı alalım.
Ee, adam.
O adamın peşine koşmasak da olur aslında ha.
Aynen aynen. Şeye, kaleye kaleye.
Boşuna vakit kaybetmeyelim. Ha tamam aynen. Bu arada uzun zamandır video yükleyemiyoruz. Onun sebebi de yani hem teknik sorunlar hem de ben bir hafta yoktum İstanbul'da.
Evet, ben de bir hafta boyunca konferans falan filan sorunlar oluştu. Ee, ama döndük.
Gene buradayız.
Öldüğümüzü iddia edenlere selamlar olsun.
Ha, aynen. Bak bak şurada zırhlı bir adam var.
Evet.
Ya on gün video yüklemeyip şey deniliyor. Öldü bunlar.
Yani zaten benim mesela sınav haftamdı bu hafta.
Yani.
Yani.
Of, adam binaya girdi ne güzel. Oh, okla da vuruyor.
Vur vur vur, altınlı abi değil mi bu?
Uuu!
Aa, diamond.
Diamond! Diamond! Ölmeyelim. Kaç kaç.
Hayır hayır, öldürürüz öldürürüz, gel.
Ö, geldim. Öbürüne.
Rampage atacağım.
Bekle bekle bekle, dur gitme sen de olur, gitme.
Öldürürüm.
Dur gitme.
Ama kılıcı var.
Bekle.
Tamam iyi.
Gel geri gel.
Geldim. Ha, e, tamam istiyorsan ver bana onu.
Canım azalmıştı çünkü Diamond sana mı düştü, versene.
Vereceğim dur. Bir dakika. Giyinebilir miyim öncelikle?
Giyin giyin, rahat ol.
Şunu.
Kafalık vereyim.
Tamam var bende.
Hı, neyse.
Al diamond.
Oh tamam. Gel ortaya gidelim.
Dur yemek yiyebilir miyim bir?
Ye. Dur ben de yemekleri dizeyim.
Çok güzel gidiyoruz şu an.
Aynen.
Her şey yolunda. Şimdi kimsenin gelişmesine izin vermememiz lazım.
İşte ben ortaya gidip elmas kılıç yapabilirsem
Evet geliyorum.
o da olur yani.
Tamam tamam devam. Sonra hmm, bakayım. Hmm, bir şey veremiyorum.
Tamam neyse sorun yok. Yapıyorum.
Koruyorum ben seni, sakin ol.
Uy.
Dur şimdi bakalım. Altın pantolonun var. Tamam her şey var zaten.
Ayakkabın var mı?
Ee, yok.
Tamam o zaman. İşte şu tarafa da aynen o tarafa doğru çıkalım. Ya adam öldüreceğiz artık herhalde.
Evet sanırım öyle olacak. Ama dikkatli adam öldüreceğiz.
Değil mi? Bak şu yukarıda var mesela bir tane.
Hani nerede? Burada mı? Ha tamam.
Ş- Aha.
Sıkıştırma taktiği. Sen alt katta bekle, ben üst kata çıkıp iteceğim onu.
O da o. Tamam. Ben
Veya istersen sen çık. Veya tamam. Çıkma. Tamam. Tamam.
atlayacak mı, ne yapacak? Atlarsa da of atladı.
Atladı. Süper. Tam da almalık.
Hayatın, hayatın hatası mı desem?
Biz de şu hayatının hatası kavramı da. Adamlar ne yapsa hayatının hatası oluyor.
Hı, doğru diyorsun.
Ama bak sana ayakkabı var.
Tamam dur şu adamı önce bir alaydık.
Tamam işte sana onu diyorum.
Peşimde misin?
Geliyorum buradayım.
Ha, sen o manada ayakkabı var dedin. Ben de chest'ten falan buldum <laughs> diye zannettim de şu adamı da ya kovalamaca çok zor ya laglı serverda hele.
Evet.
Hani sıfır lag olsa çok zevkli bir şey de.
Ah. Abi. Lag'dan sanki vurabil...
Aha, hayatın hatası.
Hayatının hatası. Bu öyle ama. Nerede bu? Hı, hayır.
Abi ya bak adamın dibinden vuruyorum gibi gözüküyor ama vurmuyorum işte.
Evet.
O çok sinir bir şey.
Gerçekten öyle. İşte hayatının hatasının da bir. Bir tane daha.
Gel öbürüne gidek.
Ne? Buna gel gel, ayakkabı çıkacak sana.
Oğlum da- Daire'nin zırhı var. Gel gel geri gel bir.
Tamam Daire'nin zırhlıya gidelim.
Daire'nin. Ben ilk taş kılıçla ilerliyorum.
Tamam abi. Ben de <laughs> stickle geliyorum.
Aynen. Nerede şu? Ha şurada. Oraya girmek de bir...
Şu eksleri de atayım da sonra taş kılıçla falan da alıyorum.
Uf, kalenin içine sıkıştırabilirsek.
Ki sıkıştırdık gibi olacak.
Daha belli değil, daha çıktı yani.
Hadi ya. Ne bileyim ben chest'e gider diye hayal etmiştim.
Şu adamı almamız lazım ama yani.
Evet o gelişir çünkü.
En büyük şey o yani. Aha. Gördüm.
Dur geliyorum. Bekle bekle.
Dur dur.
Kendin dalma, kendin dalma lütfen.
Dur adamı. Hiç vuramadı bana. Of.
Oo helal. Al ayakkabı, al ayakkabı.
Oha ne item. Yer yok ki. Heh, geldi. Oha.
Altın kafalığı tak. Çünkü şey daha...
Al sana şunu.
Ne? Oha.
Altın daha mı iyi?
Yok hayır, daha iyi değil de daha korkunç duruyor. Bence.
O zaman dur şöyle çıkalım şuraya bir tümseye.
Tamam, güzel oldu bunu aldığımız.
Aynen bir görüş açımızı genişletelim.
Tamam.
Bu kaçıncı Hunger Games oluyor?
yirmi altı. Ana adam.
Nerede?
Haha.
Beleş. Free kill. Tamam. on dokuz. dokuz kaldı. Hala tehlikede. Sana dur.
Şu ta- taş kılıcı yerde bırakmak istemiyorum.
Oo sen sana dur, ben bunu atmamışım, al.
Neyi?
Şşt, gel.
Oo abi. Abi.
Vay yirmi beş tane okum var la.
Ha dur şimdi inventory düzenlemeleri yapalım.
Çakma.
Şunu şöyle.
Tahta kılıcı, tahta kılıcı ağacın içine bir yere saklayacağım.
Bu boost da şey yap abi.
Usta tutayım mı?
Boost'u da ha aynen buraya koyalım. Bu buraya gelen yalnız coştu.
Lan onu atma, dur dur. Ya o kaldı bak ha. Ya tahta kılıç
Yakalım gel, şurada ateş var, yakalım.
nerede var ateş?
Kalenin üstünde bak.
Ya yok etmek önemli böyle şeyler. Arkanda bir şey bırakmaman lazım.
Evet evet. İz kalmayacak. Bir de iş çıkıyor yani videoda yapacak. Adam ismi mi o ya?
Nerede?
Dur dur şunları yakalım da bir. Biz yanmadan. Büyük korkum da şunlara ihtiyaç duyulabilecek olması ama yok öyle bir durum.
Tamam, ben gere- gereksizleri attım. Şunu da atayım.
Ben daha yakıyorum.
Tamam. İstersen adam arayalım. Dur şuradaki chestleri almışlar mıdır acaba?
Ben daha yakıyorum.
Ha, almamışlar.
Vallahi ama süper.
Ama değerli bir şey. Üsttekini de almamışlar o zaman. Üste bir bakıyorum. Ya İnsan isim, bir tane insan ismi var.
Üsttekinden güzel şey çıkıyor yalnız.
Acaba takımlar mı? Gibi bir soru.
Takımlı olabilirler ama yani bizim halimize bakarsak alma olasılığımız.
Üstteki neredeydi lan üstte?
Ne?
Üstte bir chest vardı sanki.
Evet var.
Yanlış bir yere mi gittim ben? Ha.
Üstte abi. Geliyor.
Olamaz. Adamlara bakacağım ben bir de.
Dur dur ben chest'e gidiyorum. Sen ay, tehlike, tehlikeye atılma da.
Yok tehlikeye atılmıyorum da ha, biri öldü. Ah yanıyorum.
Ya Allah işte tehlike.
Ya o da.
Bir şey olmaz da yani espri yapıyorum tabii. Şimdi o zaman adam bulmamız. Abi yanıyorsun. Heh.
Bu mu kutuyu?
Ne?
Kutuyu kutuyu.
Aldım ama boştu.
Hı.
O zaman dur.
Let's roll.
Ya şu neredeydi şu adamlar? Şu taraftaydı. Sen neredesin?
Neredesin ya?
Allah dur.
Kötü oldu bu.
Kaleye geri dön.
Tamam döndüm.
Adamı görmüyor musun? Arkana bak.
Kaledeyim ben.
Arkana bak arkana.
Ha. Nerede?
Buradayım.
Hayır, adam nerede?
Ya şu taraftaydı önceden gördüğümüzde ki ortaya doğru gidelim.
Ha tamam geliyor. Tamam doğru.
Daha mantıklı. Sen neredesin? Ha tamam.
Geliyorum. Neredesin?
Gördüm gördüm.
Ha. <laughs> Yalnız şu üç metre fark olup neredesin neredesin?
Koordinasyon eksikliği var.
Ya paslandık bize mesela ilk videolarda çok daha iyi oynuyorduk.
Ya iki videolarda çünkü yani bayağı oynuyorduk o zamanlar.
Hı hı.
Aha bir kişi daha var. Birisi güçleniyor ha.
Evet.
Ortada iyi bir şey yapmamız lazım. Alansal defans.
Alonso.
Ya alanı koruyacağız işte. Bu kadar basit.
Önce yukarıda bekleyelim gel.
Yok lan aşağısı da iyi.
Tamam abi.
Yukarıda yani. Şimdi bak bir dur gel.
Doğru, her zaman savunan taraf olmak kötüdür.
Şu adamı alırız.
Adam mı var?
Hmm, evde sak. O iki kişi mi?
Neredesin abi?
Arkandayım. Dur dur.
Oha o ne?
Dur dur. Ok, okla taktikler yapacağım.
Bir dakika, düşman onlar.
Oh vallahi mı? Dur dur.
Hayır.
Oy.
Düşman onlar derken bunu kastetmemiştim ama haksız çıktım zaten.
Evet. Yani aynı odada. Bence aşağıda dursak da iyi, kapıyı tutsak da iyi. Yani zaten
Hayır, bence kapıyı tutmak daha akıllıca.
he, aha. Vurdum.
Vurmak bir şey ifade etmiyor ki şu an. Ha bak ben de vurdum.
Abi yani şey,
Ama benim tek okumdu zaten o.
benim yirmi küsür olduğu için.
Çok atma da.
İstersen sen aşağıda da bekle.
Ya ateş ediyor.
Şey olunca hemen aşağı atlıyoruz.
Tamam. Hayır, sen istersen onları orada tut.
Tamam sen topla aşağıdakileri. Tutuyorum ben. Sen aşağıya git ha bekle.
Tamam bekliyorum. Yani on, onlara avantaj sağlayabilecek her şeyi de alacağım zaten.
Arkamda bir ya bir tanesi iyi, bir tanesi kötü sanki. Ha yok.
İkisi de fena değil. Ama diamond kılıç var sende. Mesela bana şimdi buradan bir diamond çıkarsa kılıç yapacağım direkt.
O
Bir de chestler şey olsa. Gelirlerse direkt bağır da.
Bağıracağım. Dur şu an çok tetikteyim yani.
Köpek sesleriyle birlikte.
İşte kurt o kurt.
Tabi yapar o. Hayda.
Hadi ya gelsin artık ya. Boşa da kaç tane şey sağladım ha.
Abi çok çok da atma da. Aha adam çıktı.
Ey ne güzel.
<sighs> Her videoda şu bekleyiş var.
Evet.
Chest'lerini bırak hadi ya falan şeklinde. Oh, oha onlar ne?
Neler?
Kaç!
Has. Dur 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 vurdum.
Tam vurdun da yani ne oldu vurunca? Kaç kaç. Mı? Kaçmasak mı ki?
Yani şöyle bir gelelim.
Gel uzaklaşalım. Onlar ortada bir savaşsın iki grup.
Bir tanesi öldü ama. Dur dur bir tanesi. Aynen aynen dur. Neredesin?
Buradayım. Sen neredesin?
Buradayım demek yetmiyor.
Ya abi buradayım işte bak. Gel, buradayım. Görüyor musun? Ben arkandayım.
Heh, tamam. Şöyle bir hafif şöyle çıkalım.
Bence biz uzaklaşalım. Diğer chestlere gidelim bak. Mesela kale falan filan.
Aynen. Zaten şu an bizim eksiğimiz pek yok ki yani.
Aynen. Sana iron pantolon ve kafalık lazım. Ve ayakkabı. Pardon.
O üç kişilik takımsa kötü oldu biraz.
Evet. İki kişilik takımı ezmesinler daha iyi. Yani bir kişileri ölsün en azından.
Şurada mı bekleyerek başlasak? Nereden bekleyerek?
Ben en çok nerede chest bilmiyorum bu ortada.
Ya şu binada da var. Aha dur hadi.
Aha. Sen onlara bak, ben buralara bakıyorum.
Ee, Iron Stick.
Burada chest yok galiba, bilmiyorum ben bu.
Şu ben büyük büyük binaya gidiyorum.
Aa bak bir adam çıktı. Ya bu bir işe yaramaz. Tamam.
Bak şeye gidiyorum, çok katlı bina var ya.
Evet, ben de geliyorum oraya. Yalnız bırakmayalım birbirimizi de. Çünkü ölürüz falan.
Aynen. Şu odası var ya, tek açık olan odası.
Tamam.
İlk katta oraya gidiyorum.
Tamam ben de çatıya gidiyorum. Çatıda vardı galiba bir de.
Ee, değerli bir şey yok fazla. Sana da bir tane elmas çıksa çok güzel olacak. Sen üst katında mısın?
Yes sir. Çatıdayım.
Tamam, alt katta bekliyorum ben.
Çatıda chest yok muydu ya? Ha varmış varmış, tamamdır.
Ya yoksa da bu sonra kaleye falan gideriz.
Ee, bir tane iron çıktı.
Kale.
Sana ayakkabı yaparız.
Bende üç tane iron var.
Ee, tamam. O zaman pantolon yapalım sana.
O da olur.
Sen neredesin?
Alt giriş girişindeyim.
Ha tamam geliyorum. Lan bunlar savaşmıyorlar.
E yani savaşsalar daha iyi olur. Geldim mi? Hadi. Şöyle Hunger Games. Emre kayıttasın değil mi videoda?
Evet evet evet. Ya bu bu kadar güçlenen üç farklı grup olması çok kötü tabi.
Şimdi ben ona aynen en zor durumlardan biri. Ki hele bir tane üç kişilik olmasaydı.
Evet.
Şu bilmediğim bir bina açıkçası hiç bilmiyorum.
Ben de evet, buraya hiç girmedik.
Ee, Enchantment bence çıkalım.
Oo, bir şey yok.
Çıkalım çıkalım. Bildiğimiz chestlere gidelim.
Eskiden level basabiliyorduk kılıçları, artık o da yok.
Aynen level kasılmıyor ki. Aa kutu varmış la.
Ok çıktı, o iyi oldu.
Gel gel şuradan çıkalım. Gel gel şuradan. Neyse.
Nereden ya? Neredesin? Geldim.
Şu tarafta çıkış yok muydu? Ha yoktu.
Dur şimdi ben bir yemek yiyebilir miyim? Hazırlıksız yakalanırsak ölmeyeyim.
Oha on beş minute.
Kaç dakikadır çekiyorum? on beş dakika.
on beş dakikadır mı çekiyorsun?
Evet.
Son beş dakika. Yarım saat mi sürüyor oyunlar?
Evet.
Şöyle gidelim. Ben bunun üst katına çıkacağım şuradan. Sen de istersen kaleye git.
Tamam ben kaledeyim.
Ben kaleye gelirim.
İnşallah geceleri kalede yanmıyordur diyecektim, yanmıyormuş. Aha yaşasın.
Bu altı kişi kaldı da yani.
Yaşasın. Ama demek ki üçlük, üçlük takım kaldı demek bu.
beş kaldı. Ya bir kişi daha ölse aradan. Lan yanlış tarafa atladım. Lan sırf düşerek canın yarısı gitti ya. Hani üç kişilik takım kalması kötü.
Evet, onları nasıl alacağız hiçbir fikrim yok.
No has left dedi. Ya o şey mi?
Çıktılar lan. Ha, ha spectator'lar bunlar, evet.
Spectator. Ben de sevindim ha.
Aynen.
Spectator çıkıyorsa niye söylüyorsun ki ya?
Aynen ha, onları bize göstermiyor olması lazım.
Aha.
Ana!
Aha diamond buldum.
Neredesin? Geliyorum.
Şeydeyim, o zorlu tren şeyi var ya, istasyonu.
Tamam geliyorum. Orada bir de şey var zaten. Crafting table.
Nerede? İçinde mi?
Ee, arkasında galiba. Bir yerde var orada.
Ben geldim mi? Ben seni bekliyorum.
Buradayım. Trenin arkasındayım.
Trenin arkasında mısın?
Yes sir.
Ben...
Crafting table'ın orası yani.
Ha sen öbür taraftasın. Tam ben oraya geliyorum.
Crafting table burada işte abi. Yalnız bende stick yok.
Ben de var.
Oh. <laughs> Bir an yok deseydim var ya, sırf stick bulmak için şimdi şu an.
Ben...
Eee yok.
Oğlum çok iyi lan, full iron oldun sen.
Iron'ları da ver, sana da pantolon yapayım ben.
Tamam. Ay.
Onu niye veriyorum? Tamam. Ne yapayım? Pantolon mu yapayım sana?
Hı hı.
Stick de atman gerekecek.
Al.
Oh yeterliydi ama bir tane, neyse. Şimdi pantolon. Ee, neredesin ya? Heh, al.
Tamam. Oley.
İyi oldu bu. Hadi ortaya gidelim artık.
Aynen artık final battle yani. İki kişi kalmış zaten, muhtemelen takımdır.
Evet. Takımlar savaşı. The final countdown.
Bekle bekle bekle. Yavaş yavaş, sakin sakin.
Dın dın.
Taktiksel bir savaş olsun.
Dın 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 dın. Dın dın.
Ateş kibrit falan varsa hazırla da.
Dın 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 dın.
Kibrit taktiksel olta falan da.
Yok. Keşke yapsaydım orada.
Vereyim mi kibrit?
Ver. Varsa fazladan. Kibrit yalnız ha. Çakmaktı bir aralar.
Artık kibrit oldu. Hadi gidelim.
Geliyorum dur.
Şafak vakti oluyor sanki.
Savaş kokusu burnumuzda tüterken.
Şafağa yaklaşıyor daha doğrusu.
Dıdıdın dın.
Dün dün dün.
İnsan kokusu falan. Yani dur bakayım. Aha tamam. Beklenildiği gibi.
Tı tı tı. Aa tamam, aynı bizim.
Sen ok saldırısı. Ama ikisi de şey işte.
Tı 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 tı. Abi ok etkilemiyor artık onları. O.
Yok iki.
O ben de vurdum.
Oha taradık.
<laughs> Oo.
Aa vuruldum. Hayır bir daha vur.
Oo.
Uy, Allah'tan üçüncüye vurulmadı.
Kerem bunlara bir şekilde dalmamız gerekecek. Eninde ya da sonunda. Yalnız birinde diamond kılıç yok.
Elinde
Öncelikle diamond ne?
var, ikisinde de var. Var, ikisinde de var.
Ha, Iron görünce elimde bir an heyecan yaptım. Tı tı tı.
Amaç da o değil mi zaten?
Of kaçsana oğlum.
Şimdi ne yapacağız ki? Oha iyi vurdum.
Şimdi bilmiyorum.
Dur bir geri gel biraz.
Evet tabii sen çok vuruldun. Baksana kendine bir.
<laughs> Bakayım.
Geliyorlar geliyorlar kaç.
O zaman dur dur şöyle yapacağız.
Tı tı tı.
Gel gel beraber bulunalım.
Dağılmayalım dağılmayalım gel.
Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Bak şu inşaata gel.
Evet. Tamam geliyorum.
Yukarıda olmak avantajdır.
Tabii.
Savaş, Hunger Games savaş.
Aşağı itilmediğin sürece.
Hunger Games savaş taktik taktikleri yüz bir.
<laughs> Biz bunları.
İstersen kendimizi lavlı odadaki tek kareye ta-, şey yapalım, tıkalım ama çok sıkıcı olur video.
Niye?
Ee,
Hayır ama amaçsız oluyor bir de yani.
ya işte f-, şey
Bir de arkamızdan gelmiyorlarmış sanki yani. Geliyorlar.
ya şimdi ama nasıl savaşacağız ki? Dün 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 dün.
Bak adam orada A F K.
Emin misin?
Yo şaka yapmıştım.
Ya gidelim yanlarına biraz. Dur bakayım şu chest almışlar mı?
Yalnız bunu kaybedersek de koyalım. Güzel video oldu.
Yani güzel video, heyecan. Yani sona geldik ama yani zor artık alması da zaten kolay değil.
Yani.
Yani onlar için de bizim için de. Şimdi gidelim aşağı sakince, sakin. The final.
Dıdıdın dın. Lafı söylemiyoruz ki copyright olmasın.
Ben de yarıda kesmiştim. Hadi hayırlısı. Hı.
Dur hayır daha dalmasak sanki. Ha, ben hala korkmuyorum.
Şu ok yemek de istemiyorum ha.
Şimdi chatle onları korkutacağız.
Üstüne İngilizce mi keriz?
Dun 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 dun.
<laughs> Is that a metaphor?
Yani şimdi şey muhabbeti deniyor. Ben aradan gidip de alsam mı?
Abi chat yaptıracağız böyle yazı yazarken.
Neredesin sen? Ha. İnsek mi artık, sıkıcı olmaya başladı.
Evet ya, ölürsek de ölelim artık. Yapacak bir şey yok. Tı tı tın tın. Tamam dalma dalma, çık çık.
Gel dalalım dalalım dalalım.
Tamam dalıyorum. Ama ateşli falan, ateş falan var burada şimdi.
Hangisi? Unit bilmem nereye.
Tamam.
Dı dı dın. Okluya okluya okluya. Abi hiç yoksun.
Geliyorum. Aa, adam. Geldim geldim geldim. Kaç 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 Kenan.
I don't want to die.
Ha birini öldürdüm.
Geldim. Öbürü nerede?
Gel.
Aa!
Kenan oğlum vursana.
Vurdum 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 vurdum.
Abi.
Vurdum vurdum. Aldım. Oh my god.
Ah.
Emre. Uhu. Emre.
Ya bu güzel oyun oldu.
Kazandım.
Dım mı? Ben orada kendime feda etmesem.
Kazandık. Beraber kazandık. Neyse.
O zaman
Video gelmiyordu. Güzel bir Hunger Games oldu. Sorunumuzu da çözdük. Artık daha, daha sık Hunger Games videoları gelir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
yirmi üç dakikalık videonun da hayrını görün. Upload'da öleceğiz ama.
Hadi görüşürüz.